Menfaatler devlet politikalarının önüne geçmiş oldu o zaman.
Tabii o dönemler içerisinde öyle.
Bu Arap ülkelerinde söylenen bir ifade vardır. Mesela deveden inip Rolls Royce'a bindiler diye kabileler için. Bugünkü Arap dünyasının eleştirilmesinin sebebi de o mu aslında? Yani bugün baktığın zaman tam medeniyet algısı oturmamış, işte efendim bazı temizlik noktasında eksikleri olan insanlar görülüyor. Ve bu noktada kötü bir algı oluşuyor. Yani Arapların entelektüel kısmının, entelektüel insanların fakirleşip ve yok olduğu aile olarak ama bedevi kısımlarında zenginleşip devletin yönetimine geldiği bir tablo çıkıyor. Bunun sebebi o mudur? Yani oradaki kabile kavgalarında sorunlu, avami, bedevi kabilelerin başa gelmesi midir?
Ya tabii çünkü Bedevi dediğimiz o topluluklar kabul ettikleri, o kontrol altında tuttukları bölgeler petrol kaynaklarının olduğu bölgeler oldu. Ve bu da otomatikman bunları petrol zenginlerine yapıyor. Çünkü gerçekten Arap edebiyatı çok muhteşem bir edebiyattır. Yani ve bu kültüre, bu düşünceye sahip insanların geride kalması ve bunun yerine Bedevi anlayışındaki o toplulukların öne çıkması, o idareci anlayışın öne çıkması otomatikman bölgede farklı bir yönetim tarzının oluşmasına sebep verdi. Daha sonra tabii bölgede Şerif Hüseyin'e ve karşı çıkan işte yapılarla beraber Vahhabilik düşüncesinin de ortaya çıkması ve bölgedeki o farklı bir düşünceye tekrardan, çünkü bu bölge ayrıca mezhepsel olarak da çok dört mezhebin, dört büyük mezhebin bulunduğu, yani ehli sünnetin bulunduğu, ehli sünnetin de dışında işte Şia'nın da 76'ya yakın fıkrasının ve ayrılıklarının bulunduğu bir bölge aslında. Kocaman bölge, işte İslam dünyasının mezhepsel farklılıklarının da olduğu ama hepsinin bir anda kucaklanabileceği bir bölge. Yani işte burada ana merkez kendi Müslümanın, bireyin kendisi nereye oturtturduğuyla alakalı olan husus. İşte tarih bize bunu gösteriyor. Tarihten ders aldığınız zaman otomatikman siz ileride hata yapmamış olursunuz. İyi bir uluslararası ilişkilerci olabilmeniz için, iyi bir siyaset bilimci olabilmeniz için tarih bilgisine sahip olmanız lazım ki coğrafyayı okuyabilirsiniz. Coğrafya kaderdir. Ve bu kaderin karşılığında siz hamleler yapmanız gerekir. Geçmişten, tarihten ders alarak hamleler çizmeniz gerekir. Yani bu süreç Birinci Dünya Savaşı'ndan işte Körfez Savaşı'na kadarki olan süreç, işte Avrupa'daki de süreçleri de eklediğimizde o kocaman o süreç içerisinde yaşanan o muazzam haritada tamamen pasifize olmuş, işte petrolden para kazanan, Ticareti daha çok petrol üzerine olan, üretmeyen ama tüketen, lüks katlarda, lüks binalarda yaşayan bir toplum oluşma sebebine getirmiş. Yani o dediğimiz çölden çıkan bedevi toplumlarla üreten, fikir sahibi olan o entelektüel gruplar arasındaki oluşan o uçurumun ortaya çıkışı aslında bu. Bu bizim gördüğümüz, tabii kendi içerisindeki eleştiriler daha farklı, daha ayrı. Coğrafyanın derin bir analizi gerekiyor. Ve bu derin analizi yaparken de fikri hürriyetin ne olduğu aslında önemli. Yani siz fikri hürriyetinizi neye teslim ettiniz? Şuurlu Müslüman mısınız, şuursuz Müslüman mısınız? Yani önemli olan husus burası. Siz şuurlu bir Müslümansanız size Batı düşüncesinin, size Batı anlayışının veya fikriyatının ortaya atmış olduğu düşünceler sizi ne kadar etkilerse etkilesin, sizin o şuurlu duruşunuz buna karşı bir set olur. Siz otomatikman teslim etmezsiniz. İşte bunu biz nerede görüyoruz? Filistin'de İzzettin Kassam'la görüyoruz. Yani Filistin coğrafyasında o direnişi, muazzam bir direniş ki bununla beraber ki o günden bugüne kadar süren Filistin mücadelesi. İşte nerede görüyoruz? Mısır'da İhvan-ı Müslim'le, Hasan el-Benna ile, Seyyid Kutup'la görüyoruz. Bir silsile. İşte Asya'da Mevdudi'de görüyoruz.
Asya'da Mevdudi ile görüyoruz.
Ya, işte coğrafyayı yokunda, hakeza Türkiye'de Erbakan Hoca ile görüyoruz. Yani bu bir duruşun, bir timsalin, biz bu sisteme entegre olmayacağız. Biz bu coğrafyanın evlatlarıyız. Biz bu inancın evlatlarıyız ve inandığımız değerler doğrultusunda mücadele edeceğiz. Ne kadar işbirlikçi sistemler olursa olsun, ne kadar düşünceler olursa olsun, batılı bütün fikirlere karşı hakki fikirleri müdafasını yapacağız mücadelesi. İşte Mısır'da Hasan el-Benna'nın, işte Seyyid Kutub'un o mücadelelere baktığımızda birbirleriyle aslında dönemsel farklılıklar olduğu gibi düşünsel farklılıklar da var ama aynı teşkilattadırlar. O bölgeyi etkileyen ki yani Arap coğrafyası dediğiniz zaman İhvan-ı Müslim'in muazzam bir etkisi vardır. Ve bu etkinin yansımasıdır aslında. Tabii Tunus'ta farklı, Libya'da farklı. İşte Tunus'ta Nahda Hareketi dediğimizde,
Gannuşi'nin
Libya'da Sunisi Hareketi dediğimizde muazzam bir yeri vardır. Bu coğrafyada teşkilatlanmanın modelidir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra halifeliğin kaldırılması, halifenin bu coğrafyadaki etkisinin kalkmasından sonra ortaya çıkan bu mücadele, bu düşünce anlayışı
belki de en büyük